Türkiye koronavirüsle mücadele ediyor. Alınan tedbirler kapsamında sınırlar kapatıldı, uçuşlar durduruldu. Diğer yandan vatandaşların ülkeye dönüşleri de sürüyor. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, 17 Mart'ta 9 Avrupa ülkesinden 2897 Türk vatandaşının ülkeye getirildiğini, karantinaya alındığını açıkladı. HDP Adana Milletvekili Tülay Hatimoğulları Oruç'ta hem karantina sürecini hem de diğer ülkelerdeki Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının akıbetini Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'na sordu. Çoğu Batı ülkelerinde olmak üzere Türkiye'ye getirilen 2721 öğrenci ve toplam 5618 yurttaş için alınan önlemler, karantina şartları nelerdir? Karantina sonrası takip devam etmekte midir? Şimdiye kadar yurt dışından Türkiye'ye getirilen bu yurttaşlar arasında koronavirüs tanısı koyulmuş kaç kişi vardır? Varsa durumları nedir ve tedavi süreçleri nasıl ilerlemektedir? Kuveyt'te 500'e yakın sayıda yurttaşın konsolosluğa Türkiye'ye gelmek için isim yazdırdığı bilgisi tarafıma ulaşmıştır. Yurt dışında benzer durumda olan yurttaşlarımızın gerekli sağlık tedbirleri alınarak yurda getirilmesi için çalışmalarınız nelerdir? Bakanlıkça iletilen öncelikli olarak öğrencilerin ardındansa tüm yurttaşların yurda dönüşünün sağlanacağı bilgisinden hareketle aşama aşama yapılan bu planlar nelerdir? Hangi ülkelerde Türkiye'ye dönmek isteyen kaç yurttaş vardır? Yurt dışından gelmeleri sağlanacak yurttaşların Türkiye'ye getirilmesi takvimi nedir? Yurttaşların nasıl ve ne zaman Türkiye'ye getirileceğine dair çalışmanız var mıdır? Bunun bilgisi ilgili konsolosluklar ve kamuoyuyla şeffaf bir şekilde paylaşılacak mıdır? Yurt dışından gelecek yurttaşların yolculukları boyunca ve yolculuk sonrası yerleştirilecekleri yerlerde ve karantina sonrası sağlanan tüm hizmetlerde azami ölçüde tedbirler alınmış mıdır? Yurt dışında koronavirüs salgını nedeniyle işsiz kalmış, maaşlarını alamamış yurttaşların gıda, hijyen, barınma gibi temel ihtiyaçlarının karşılanması için çalışmalarınız var mıdır? Varsa nelerdir? Yurt dışında çalışmak için bulunan ve bu süreçte işsiz kalmış yurttaşların Türkiye'ye ulaşımlarının ücretsiz karşılanması sağlanacak mıdır?